Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir şifonla size karşısındayım. Güzel bir tane model yapıyorum size arkadaşlar. Benim yazmam şifondur arkadaşlar. Zemin zürafası yaptım. Zemin zürafandan sonra bir daha zürafa çektim arkadaşlar. Kum boncuk kullanıyorum. İpte dizili. Benim ipim şu marka. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Zil tonlara basarsa bildirim açarsın arkadaşlar. Çektim bütün videoları hemen haberdar olursunuz. Sözümüzü fazla uzatmadan başlayalım modelimize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane zürafa yapıyoruz. Bir tane boncuk alıyorum. Burada bir tane zürafa bırakıyorum, diğerini batırıyorum. Tekrar 8 tane zürafa yapıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Ben buraya kadar getirdim arkadaşlar. Tekrar 8 tane yaptım. Bir tane boncuk aldım. Bir tane zürafamı boş bıraktım. İkinciye batırdım. Tekrar buraya ipim bitti. İpimi sabitledim arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum. Bu boncuğum yana geldim. Bu sefer iki tane boncuk alıyorum. Buraya diğer zürafama batırıyorum. Siz herhangi bir boncuk kullanabilirsiniz. Şu şekil arkadaşlar. Videom uzun olmasın diye kapatmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Uzun olduğu zaman yüklemiyor arkadaşlar.
Tekrar buraya geldim. Tekrar 2 tane boncuk alıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Diğer zürafama atıyorum dediğim gibi. Şu şekil arkadaşlar. Bu boncukların yanına geldiği zaman tekrar sizinleyim arkadaşlar. Tekrar geri dönüyorum. 10 sıralı bir tane modelimiz yapıyoruz. Tekrar son zürafamıza geldik. Şu şekil. Bu sefer 3 tane boncuk alıyorum. Bu zürafama batırıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Yapayım arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Tekrar buraya geldim. Zürafamızı çektik. Geldim pırpırıma. Bu sefer 3 tane boncuk alıyoruz. Aynı şekil diğer zürafama batırıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. 4 tane boncuk alıyorum. Siz gümüş boncuk da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir renk kullanabilirsiniz. Tekrar buraya geldim. Bu sefer 5 tane boncuk alıyoruz. Aynı şekil bu tarafa batırıyoruz.
Şu şekil arkadaşlar. Tekrar buraya geldim arkadaşlar. 5. Boncuğumuzu aldık. Sırada 6.yı alıyoruz. 6 tane boncuğumu aldım. Tekrar bu boncuğumu burada aynı şekil sabitliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada kaldı 2 tane zürafamız. Tekrar 6 tane boncuğumuzu alıyoruz. Şu şekil arkadaşlar. Yapayım tekrar size. 6 tane sıramızı yaptık arkadaşlar. Bu sefer sadece boş bir ipimizi, yuvamızı yapıyoruz. Şu şekil arkadaşlar. Tekrar aynı geri gidiyoruz arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Çeviriyorum yasmamı. Ben ipimi burada sabitledim arkadaşlar. Burada bir tane düğüm yaptım arkadaşlar. Tekrar bir tane küçük, ne büyük ne küçük bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar burada bir tane düğüm yapıyorum arkadaşlar. Siz arasında da 2 tane de yapabilirsiniz, 3 tane de yapabilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Yapayım tekrar sizinle. Pırpırımı yaptım arkadaşlar. Bir tane zürafa, bir tane düğüm pırpırımızı yaptık. Bundan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zürafamız, pırpırımız oldu. Böyle biraz sıkıştıralım arkadaşlar. Tekrar burada bir tane düğüm yapalım arkadaşlar. Şu şekil. Dediğim gibi biraz sıkıştıralım arkadaşlar. Tekrar burada bir tane 11 tane yapıyoruz.
Tekrar buraya atıyoruz arkadaşlar. Şu şekil arkadaşlar. Tekrar buraya atıyorum. Tekrar buraya atıyorum arkadaşlar. Bir düğüm atıyorum. Bunun gibi yapıyorum arkadaşlar. Tekrar sunayım. Yaptım arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum. Bu sefer üstüne gidiyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Biraz buraya geldiğim zaman tekrar sunayım. Buraya tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bu ipinizi bir defa üstüne gidin arkadaşlar komple. Ondan sonra bu pırpırınızı yapın. Burada iki tane pırpırımızı sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekil devam edelim. Yapayım arkadaşlar. Yapayım. Ütüleyeyim, tekrar sunayım. Yaptım arkadaşlar. Gerçekten güzel, harika, nazik bir model oldu arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutma arkadaşlar. Bildirim açarsanız çektiğim bütün videoları hemen haberdar olsun arkadaşlar. Benim dediğim gibi bu büyük yuvamız bir defa komple üstüne gidin arkadaşlar. Tekrar dönün arkadaşlar. Ben video çektiğim için ben böyle yaptım arkadaşlar. Burası bir tek zürafa olacak arkadaşlar. Bunun gibi. Ötülerek zaten TikTok'ta, Instagram'da da paylaşabilirim arkadaşlar. Orada da takip edersiniz, yorum atarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.